Rio'dan selamlar. Görünüş bayağı kötüymüş. Çok renkli bir yere gidiyorum. Görmek istediğim başka yerler var. Bu nasıl bir şanstır böyle? Bu da Hindistan cevizi suyu. Bugün plajlardayım. Rio'dan selamlar. Sonunda o büyük tur başladı. Dün akşam geldim Brezilya'ya, <laughs> Rio'ya. Çok yorgundum. Jet lag falan derken direkt yatağa girdim. Sabah kalktım, hazırlanıp çıktım. Şimdi Rio'yu geziyorum. Tabii Rio deyince akla ilk gelen yer İsa heykeli. Burada hava sürekli değişebiliyor. Yağmur yağıyor, hava kapanabiliyor. Heykele çıkmak çok kolay olmayabiliyor, mümkün olmayabiliyor. Şu an hava çok güzel. O yüzden bunu değerlendirip bir an önce heykele çıkmak istiyorum. Hadi heykele çıkalım. Rio heykeli Corcovado tepesinde, Corcovado diye bir tepede. Oraya farklı yollarla gelinebiliyor. Bunlardan bir tanesi tramvay. Yürüme yolu var. Otobüsle gidilebiliyor. Özel taksiyle gidilebiliyor. Ama en güzel tramvay olduğu söyleniyor. Şimdi ben de tramvaya geldim. Tramvayla çıkacağım. Bakalım.
Se eu quiser deixar pra vir mais tarde, pode?
O güzel diye çıkayım dedim ama görünüş bayağı kötüymüş. Ee, yarın da yağmur görünüyor. Yarın ve sonrasında yağmur görünüyor. Bugün böyleyse yarın daha da kötüdür diye düşünüyorum. Çıkıp şansımı deneyeceğim. Yani sis var. Görüntü çok kötü. Sisin dağılmasını bekleyeceğim. Şansımı deneyeceğim. Bakalım.
Evet, heykele çıktım. Söylendiği gibi çok fena bir sis var. Yani heykel şöyle görünüyor ama şöyle kenardan bakıldığında da muhteşem bir Brezilya manzarası varmış diyorlar. Tabii şu an görünmüyor. Olsun, yine de güzel. Başka bir gün Brezilya'da, e, pardon Rio'da manzara izlemeye geliriz. Bir dahaki gelişimiz için bahanemiz olur. Çok net görünmese de şöyle küçük bir parça manzara var. Tabii çıplak gözle daha güzel görünüyor ama videodan çıktığı kadar artık. Dünyanın yedi yeni harikasından biri olan heykel, Rio'nun ilk sembollerinden biri. bin sekiz yüz elli yılından beri Corcovado Tepesi'ne bir Hristiyanlık anıtı yapılması isteniyormuş. Birbirinden farklı projeler içinde en son kolları açık Kurtarıcı İsa heykeli seçilmiş. İnşası Brezilya'nın bağımsızlığının yüzüncü yılı olan bin dokuz yüz yirmi ikide başlamış ve bin dokuz yüz otuz bir yılında tamamlanmış. Heykelin boyu otuz metre, sekiz metrelik bir kaide üzerinde duruyor. Açılmış kolları da yine otuz metre genişliğinde. Yapı malzemesi olarak beton üzerine sabun taşı kullanılmış. Heykelin bulunduğu Corcovado Tepesi yedi yüz on metre yükseklikte. Sisli puslu tepelerden tekrar şehre indim. Şimdi çok renkli bir yere gidiyorum. Aa, bir açık hava müzesine benziyor ama bir müze falan değil. Çok güzel bir yer. Ee, şehrin bir bölgesi aslında, bir parçası ama rengarenk bir yer. Neresi olduğunu oraya gidince anlatacağım.
Burası Escadaria Selaron, yani Selaron merdivenleri. Bir zamanlar burası hiç kimsenin gelip geçmediği çöplük içinde bir yermiş. Şilili ressam Jorge Selaron, mozaik taşları üzerinde yaptığı eserlerle burayı tam bir sanat merkezine dönüştürmüş. Tarihsel olaylar, güncel olaylar, farklı kültürler, insanlar, coğrafyalar, aklına ne geldiyse, ne duyduysa, ne gördüyse resmetmiş. Eserlerinde kullandığı konu yelpazesi o kadar geniş ki buraya kim gelirse gelsin mutlaka kendinden bir şeyler bulması mümkün. Örneğin Türkiye'ye ait eserlerin arasında Kız Kulesi, Fatih Sultan Mehmet portresi, Türk bayrağı, Hacivat Karagöz var. iki bin on üç yılında Selaron hayata gözlerini yummuş ve bu mirasını sonsuza dek Rio'ya emanet etmiş. Rio'nun ikinci gününden selamlar. Bugün plajlara gidecektim. Düşüncem oydu ama hava çok kapalı. Öğleden sonra yağmur da görünüyor. O yüzden plajı yarına erteledim. Şimdi görmek istediğim başka yerler var. Santa Teresa diye bir mahalle, semt gibi bir yer var. Normalde, yani normal insanların yaşadığı bir yer. Bir de orada bir tramvay var. Tramvay nostaljik bir tramvay. Şehirde e, mimarisi çok estetik bir şehir. Zamanla bu hem nostaljik tramvayın olması hem de e, şehrin estetik olması turistlerin ilgisini çekiyor ve tramvay artık normal ulaşım sağlamaktan çok turistlere tur e, hizmeti verme işine dönüyor. Oraya gidiyorum. Orayı göreceğim bugün. Sonra birkaç yer daha var, bakalım. Plajlar yarın.
Yemek molası verdim. Şöyle empad-, empanada, empanada denilen bir hamur işi. Bizdeki çiğ böreğe benziyor Eskişehir'in. İçinde kıyma var. Bir de krosan aldım. Tavukluymuş bu. İlk defa tavuklu krosan görüyorum. Kahvem var, suyum var. Yemek yiyip gezmeye devam. Sugar Loaf diye bir tepe. Daha doğrusu bir dağ. Ee, Kesme Şeker Dağı anlamına geliyor. Tipinden dolayı. Hatta şu an arkamda <clears throat> şöyle bir yer. Buraya çıkacağım. Buradan da e, Rio'nun manzarası güzelmiş. Dün Corcovado tepesinde, yani heykelin olduğu yerde sis olduğu için manzarayı göremedim. Buraya çıkacağım şimdi. Buradan bakacağım. Şansımı buradan deneyeceğim. Ee, buraya da teleferikle çıkılıyor. Bakalım. Bu dağın yüksekliği biraz daha az. üç yüz altmış metre civarlarındaydı galiba. Corcovado yedi yüz metre civarındaydı. O yüzden buradan görüş vardır diye umuyorum. Umarım Rio'dan ayrılmadan Rio'yu kuş bakışı görme şansım olur.
Kesmeşeker Tepesi'ne giderken iki farklı teleferik kullanılıyor. Ee, arada başka bir tepede aktarma yapılıyor. Şu an o aktarma tepesindeyim. Ve manzara gayet muhteşem. Asıl tepe olan Kesmeşeker Tepesi şu an tam karşımda. Şimdi oraya çıkıyorum. Sugarloaf'tayım. Tepeye çıktım ve görüntü burada da muhteşem. Şu karşısı İsa heykeli ama şu an heykel hala sislerin arasında. Çok net görünmüyor. Şurada görülen plaj da Copacabana plajı. Oraya da gideceğim. Bu nasıl bir şanstır böyle? Bütün manzarayı izledim. Bir anda sis çöktü. Şu an hiçbir şey görünmüyor. Ya bir on beş yirmi dakika geç kalsaydım Rio'yu kuş bakışı izlemeden dönecektim ama şanslıyım.
Tabii Rio plajlarıyla ünlü bir şehir. Ee, iki büyük plajı Copacabana ve Ipanema. Oralara yarın gideceğim. Ama şu an Sugarloaf'un hemen yanında küçük bir plaj var. Gelmişken orayı bir görmek istedim. Şimdi o plaja doğru gidiyorum. Vermelha plajı. Eğer yanlış telaffuz etmiyorsam öyle bir isim vardı galiba. Şurası Sugarloaf. Burası da Vermelha plajı. Açai bir çeşit dondurma. Brezilya'nın meşhur dondurması. Ama bizim karadut dondurmasına benziyor. Hatta belki aynı, bilmiyorum. İçinde ne var, neden yapılıyor. Ama güzel. Rio'nun üçüncü günü. Bugün plajlardayım. Şu an bulunduğum yer Copacabana plajı arkamda. Devamında da Ipanema plajı var. Oraya doğru yürüyorum. Ayakkabıyı çıkarıp plajda çıplak ayakla yürümek aklımda vardı. Buraya geldiğimde diyordum ki keşke terlik getirseydim. Kumlarda nasıl yürüyeceğim sıcakta diye. Meğer şöyle yerler yapmışlar. Kolayca yürüyebiliyoruz.
Copacabana ile Ipanema plajını bir koy bağlıyor. Şu an o koyun olduğu yerdeyim. O koyu geçtikten sonra Ipanema. Bu da Hindistan cevizi suyu. Güzel. Lezzetli. Burası da Ipanema. Bir yandan e, sokak lezzetlerinin de tadına bakmaya çalışıyorum. Tapiocas diye bir şey aldım. Hindistan cevizi e, tozu diyeyim. Artık onunla krep gibi bir şey yapıyorlar. İçerisine tatlı veya tuzlu malzeme. Yemek niyetine de yenilebiliyor, tatlı niyetine de. Etli olabiliyor, peynirli olabiliyor. Çikolata, muz, çilekli gibi tatlı da olabiliyor. Ben e, çikolata ve muzlu aldım. Bakıyorum. Evet, Rio'yu noktalıyorum. E, üç gün oldu Rio'da. Üç gündür mümkün olduğunca görülmesi gereken yerleri, ikonik yerleri görmeye çalıştım. Ama bütün Rio'yu görmek için üç gün yeterli değil, daha çok yeri var. Mesela karanlık bir tarafı da var, favelalar var. Oralar da gezilip görülebiliyor. Ee, rehberler, tur, turlar eşliğinde.
En azından bir kısmı. Ben oraya girmedim. Gitmediğim birkaç yer daha var. Rio'ya bir daha gelinir. Defalarca gelinir. Ben Rio'yu çok sevdim. Ama daha önümde uzun bir yol var. Daha çok ülke var. Daha çok şehir var. O yüzden şimdilik Rio'dan bu kadar. Bir sonraki durağım Sao Paulo. Yarın Sao Paulo'ya geçiyorum. Sao Paulo'da görüşürüz.